Merhabalar sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bugünkü konumuz beşinci sınıf matematikte denk kesirler. Kesirlerin sadeleştirilmesi, genişletilmesi ve sıralama. Bunlardan bahsedeceğiz. Ve ilk önce bakalım. Bir bütünün aynı miktarını gösteren kesirlere ne diyoruz? Denk kesirler diyoruz. Ve çikolata canavarı Fehmi var. İki tane çikolata var. Ve çikolatanın kalan kısımlarını tarıyorum. İlk çikolatamızda bu kadar kalmış. İkincisinde bu kadar kalmış. Baktığımız zaman nedir bu? İki parçanın biri alınmış, bir bölü ikisi. Diğeri de dört parçanın ikisi alınmış. Hangisini yesem acaba diyor. Fehmiciğim boşuna uğraşma. Hangisini yersen ye eşit. Çünkü ikisine bakın sevgili arkadaşlar. İki çikolatanın da aslında yarısı verilecek. Ve bunlara biz ne diyoruz? Aynı bütünün aslında aynı miktarını gösteriyor ve bunlara biz denk kesir diyoruz. bir bölü iki denktir iki bölü dört olarak ne yapmış oluruz? İfade etmiş oluruz. Birbirinin eşiti aslında. Bu ikisi de Fehmicim hangisini yersen ye fark etmiyor. İkisi de birbirine denk. Mesela nedir? Başka gö- örnek göstereyim. üç bölü beş denktir mesela nereye? altı bölü ona. Çünkü bakın bu iki ile çarpılmış halidir. Bu da bunun iki ile çarpılmış halidir. Yani ikisi de aynı kesri ne yapıyor? İfade etmiş oluyor. Tekrarlarsak bir bütünün aynı miktarını gösteren kesirlere denk kesir diyoruz. bir bölü iki ile iki bölü dörtte olduğu gibi. Dedikten sonra devam edelim. Diyor ki denk kesri nasıl oluştururuz? Denk kesri nasıl oluştururuz? Ona bakacağız şimdi. Denk, denk kesri nasıl oluştururuz? Şimdi sadeleştir, genişlet. Ya sadeleştireceğiz ya da genişleteceğiz. Şimdi on beş bölü yirmi kesri ne yapılabilir? Sadeleştirilebilir. Nasıl sadeleştireceğiz? Hem payı hem paydayı aynı sayıya böleceğiz. on beşi ve yirmiyi de her ikisinde hangi aynı sayıyla bölerim? beşe bölebilirim değil mi? on beşi beşe bölersem üç, yirmiyi de beşe bölersem ne olur? dört. on beş bölü yirmi ile üç bölü dört nedir? Birbirine denk kesirlerdir. Payı ve paydayı ne yapıyoruz? Önemli not, bunu unutmayın. Paydayı ne yapıyoruz? Aynı sayı ile aynı sayı ile ne yapıyorsun? Sadeleştir. Şimdi geldik diğerine. iki bölü beş. Ne yapacağız bu sefer bunda? Aynı sayıyla genişleteceğiz. İster üç ile genişletin, ister beş ile, ister dört ile. Ne yapıyorum? Hem payını hem paydasını. Mesela burada da üç ile genişletelim. Ne olur? altı bölü on beş. Ne yapıyormuşuz? Payı ve paydayı Aynı sayı ile çarp. Burada sadeleştirirken de, de, derken de bölmeden bahsediyorum. Böl diyebiliriz. Aynı sayı ile böl diyebiliriz. Evet, bu şekilde denk kesir oluşturuyoruz. Ya sadeleştirerek ya da genişleterek. Yani burada ne olmuş oldu? iki bölü beş eşittir aslında, denktir. Kime? altı bölü on beşe sevgili öğrenciler. Devam edelim bakalım. Aşağıda verilen kesirleri denk kesirleri ile eşleştirelim demiş. Mesela bakıyoruz. Ne var burada? kırk sekiz bölü otuz var. Hem kırk sekizi hem de otuzu ne yapabilirim? Aynı sayıyla ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Her ikisini de altıya bölebilir miyim? kırk sekizi altıya bölersem sekiz. otuz altıya bölersem beş. sekiz bölü beş. A var mı? Var. A ile ikiyi ne yaptık? Eşleştirdik. A ile iki, onu da şöyle yazalım ben. yüz kırk bölü seksen. Ne yapabilirim? Her ikisinde mesela şu sıfırları atabilir miyiz? Attık. Sıfırlardan direkt kurtulun. on dört bölü sekiz. Daha sonra ne yapabiliriz? Her ikisini de ikiye bölebilir miyiz? on dördü ikiye böldüm yedi. sekizi ikiye böldüm dört. yedi bölü dört. Var mı? Evet, o da burada. Ne yaptık? B ile de biri eşleştirmiş olduk. C'ye bakıyorum bir tam üç bölü dokuz. Burada ne yapabilirsiniz? üç bölü dokuzu direkt sadeleştirebiliriz değil mi? bir tam üç bölü dokuz ya. üçü üçe böldük. bir. dokuzu üçe böldük. Ne oldu? üç. Nedir? bir tam bir bölü üç. Şık, bakıyoruz yok ama ne yapabiliriz bunu? Tam sayılı kesir bileşik kesir çevireceğiz. bir kere üç üç. üç bir daha dört. dört bölü üç. Aa, nerede? Burada. C'yi de üç ile eşleştirmiş olduk. Demek ki D'de dört olacak ama nasıl yapıldığına bir bakalım. yetmiş beş bölü on beş. Her ikisi de üçe bölünebiliyor mu? Bölünebiliyor. üçe bölelim. yirmi beş. on beşi de üçe bölelim. beş. Aa, yirmi beşte beş kaldı. yirmi beşte beşe bölünür. yirmi beşi beşe bölersek de beş bölü bir olarak buluruz. Yani beştir. Ne yaptık? D'yi de dört ile eşleştirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diyor ki bir bölü dört küçüktür. Kare artı iki bölü sekiz küçüktür üç bölü dört. Yandaki işleme göre kare yerine gelebilecek sayı kaçtır? Şimdi burada bakın dört, sekiz, dört. Burada ilk önce ne yapmamız lazım? Paydayı eşitleyelim bir. Genişletelim. Şöyle. Genişletince ne oldu? iki bölü sekiz küçüktür. Kare artı iki bölü sekiz. O da küçüktür altı bölü sekiz. Yani şu kare artı ikiye ne gelecek? iki ile altı arasındakiler. üç olabilir. Değil mi? dört olabilir. beş olabilir. altı ve iki olmayacak toplandığında. Toplandığında üç olması için kare yerine bir gelebilir. dört olması için iki gelebilir. beş olması için üç gelebilir. Yani kaç sayı vardır? üç sayı vardır karenin yerine gelmesi gereken sevgili arkadaşlar. dört mü? Gayet ne? Basit aslında. Soruyu dikkatli okumamız yeterli.
Ahmet, Fatih ve Ayşe sırasıyla bir kitabın bir bölü beşini, iki bölü beşini ve üç bölü beşini okumuştur. Buna göre en fazla kitabı kim okumuştur diyor. Hemen üçünün de okuduğu kitapları şöyle aynı kitabı okuyorlar. Şöyle çizersek. Şöyle olsun. bir, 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 iki, iki, üç, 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 dört, beş, dört, beş. Şimdi buna Ahmet dersek, buna Fatih, buna da Ayşe. Ahmet ne kadarını? beşte birini, Fatih beşte ikisini, Ayşe beşte üçünü okumuş. En çok okuyan kim? Tabii ki de en fazla kim okumuş? Ayşe okumuş. Ayşe'yi tebrik ediyoruz. Buradan da kıyaslayabilirsiniz aslında. Paydası eşit olanlarda payı büyük olan nedir? Daha büyüktür. Oradan da bulabilirdik sevgili arkadaşlar. Evet, kesirlerde sıralama. Rüya ile Nil bir pastanın sırasıyla beşte üçünü ve yedide üçünü yemiştir. Buna göre en az kitabı pastaydı değil mi bu? En az pastayı kim yemiştir olacaktı. En az kitabı demeyelim. Bir Nil pastanın sırasıyla evet pastayı en az <laughs> kim yemiştir olacaktı. Pastadan kitaba geçmişiz. Evet, diğer soruda kalmış aklımız. Hemen şöyle yapalım. Bir pasta diyelim. Rüya ve Nil ikisi de aynı pasta yapmışlar. Biri beş eşit parçaya bölmüş. Diğeri yedi eşit parçaya bölmüş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, Rüya üç bölü beşini yemiş. Nil üç bölü yedisini yemiş. Evet, kim daha az yemiş? Nil daha az yemiş. Bakın gördüğümüz üzere aynı e, pastanın biri beş parçaya bölmüş. Diğeri yedi parçaya. Her ikisi de üç parça yemiş ama yedi parça daha fazla olduğu için, daha küçük parçalara ayrıldığı için o küçük parçalardan üç tane yiyen beş parçaya ayrılmış olan pastanın parçaları daha büyük olacağından dolayı Nil daha az yemiştir. Yani üç bölü yedi küçüktür üç bölü beş. Burada neyi bileceğiz? Şunu bileceğiz. Pay eşitse, paylar eşitse, paylar eşitse paydası küçük olan nedir? Daha büyüktür. Sevgili arkadaşlar, bunu ne yapmıyoruz? Asla ve asla unutmuyoruz. Paylar eşitse paydası küçük olan nedir? Daha büyüktür. Diyelim ve devam edelim. Evet, iki bölü üç, bir bölü dört ve iki bölü altı paydası eşit olmayan kesirleri ne yapma? Sıralama. Burada bakıyorsunuz iki bölü üç, bir bölü dört, iki bölü altı payları eşit değil. Bunların ben paydalarını eşitlemeliyim. Kaydı kaçta eşitleyeceğimi bulmam lazım. üç, dört, altı kaçta eşitlenirler? on ikide. O zaman bunu dört ile genişleteceğim. Bunu üç ile, bunu da iki ile. Yani dört ile genişletirken ne yapacağım? Hem payı hem paydayı çarpacağım. dört ile ikiyi çarparsam Ne olur? sekiz, dört kere üç on iki. sekiz bölü on iki. üç kere bir üç, üç kere dört on iki, üç bölü on iki. iki kere iki dört, iki kere altı on iki, dört bölü on iki. Büyükten küçüğe demiş. Baktığımız zaman o zaman en büyüğü hangisi? sekiz bölü on iki olan iki bölü üç. Sıralarken yalnız ne nasıl sıralayacağım? Buradaki yazılıma göre sıralamam gerekiyor. iki bölü üç büyüktür. Neden? iki bölü altıdan, çünkü iki bölü altı neydi? dört bölü on iki olmuştu. dört bölü on iki, üç bölü on ikiden nedir? Büyüktür. iki bölü on iki büyüktür. iki bölü altı diyoruz. O da büyüktür. üç bölü on ikinin biraz önceki hali bir bölü dört. Bunu bu şekilde ne yaptık? Büyükten küçüğe sıraladık. Aşağıda diyor ki küçükten büyüğe sıralayınız. Yine payda eşit değil. beş, dört ve yirmi var. Kaçta eşitleyebilirim? on olmaz. on beş olmuyor. yirmiyi deneyelim. Bunu beş ile genişletebilirim. Bunu bir ile, bunu da dört ile. Ne olur? dört kere bir dört, dört kere beş yirmi, beş kere iki on, beş kere dört yirmi, bir kere üç üç, bir kere yirmi yirmi. Küçükten büyüğe diyor. En küçüğümüz kim? Bakıyoruz dört bölü yirmi, üç bölü yirmi, on bölü yirmi. üç bölü yirmi daha küçük. Önceki hali neydi? Genişletmeden önceki hali. Yine üç bölü yirmi idi. üç bölü yirmi küçüktür. Daha sonra bakıyoruz kim? dört bölü yirmi, o da neydi? bir bölü beşti. Ve en sonunda da on bölü yirmi, yani iki bölü dört. Bu da neyimiz? En büyüğümüz. Küçükten büyüğe doğru sıralamış oldu. Paydaları eşlemeye dikkat ediyoruz. Haydi sıralayalım demiş. Yine küçükten büyüğe ve büyükten küçüğe. Bakıyoruz paydalar eşitse paydası büyük olan daha büyüktü. Paydası, e, paydası eşitse payı büyük olan daha büyüktü. E, burada paydası eşit olup payı küçük olan ne olacak? Daha küçük olacak. üç bölü yirmi bir küçüktür yedi bölü yirmi birden, o da küçüktür on altı bölü yirmi birden. Diğer tarafa geçtik. üç bölü on üç, üç bölü yedi, üç bölü sekiz. Ne demiştik? Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Burada da büyükten küçüğe denmiş. O zaman üç bölü yedi nedir? Daha büyüktür. Kimden? üç bölü sekizden. O da büyüktür üç bölü on üçten. Gelelim aşağıya. bir bölü dört, iki bölü üç, dört bölü altı. Paydalar eşit değil. Paydaları eşitlemem lazım. dört, üç, altı kaçta eşitlenirler? on ikide. Bunu dört ile, bunu üç ile, bunu da iki ile. üç kere bir üç, üç kere dört on iki, dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki, iki kere dört sekiz, iki kere altı on iki. Şimdi baktığımızda ne olacak? Küçükten büyüğe demiş. En küçüğümüz kim? üç bölü on iki küçüktür. sekiz bölü on iki, sekiz bölü on iki. Bunlar birbirine eşit. O zaman ne olacak? iki bölü üç, üç bölü on iki neydi ama? Kendi halleriyle sıralamamız gerekiyor. üç bölü on ikinin önceki hali neydi? bir bölü dört. bir bölü dört küçüktür. iki bölü üç. O da eşittir dört bölü altıya sevgili arkadaşlar. Bir diğerine bakalım. iki bölü beş, bir bölü on ve üç bölü yirmi.
Payları eşit değil. Payları ne yapmam gerekiyor? Eşitlemem gerekiyor. Kaçta eşitlenirler yine? yirmide. Bunu iki ile, bunu dört ile, bunu bir ile. üç bölü yirmi. Bugün üç bölü yirmiye takmışız. iki bölü yirmi ve ne olacak? sekiz bölü yirmi. Ne demiş? Büyükten küçüğe. En büyüğümüz kimdir burada? sekiz bölü yirmi yani iki bölü beş büyüktür. Kimden? üç bölü yirmiden. üç bölü yirmi neydi? üç bölü yirmi idi. O da kimden? iki bölü yirmiden. iki bölü yirminin genişletilmemiş hali nedir? bir bölü ondur. O da bu şekilde olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet, sıralamalar bu şekilde. Bakalım bakalım bakalım. Son sorumuza geldik. Tam sayılı kesirler var. Şimdi bu tam sayılı ve bileşik kesirleri sıralamak için ilk önce yapmanız gereken hepsini aynı şekilde. Yani ya hepsi bileşik kesir olsun ya hepsi tam sayılı kesir olsun. Ben burada bileşik kesir tercih ediyorum. Ve üç tam bir bölü beşi ne yapacağım? Tam sayılı kesir, e, bileşik kesir çevireceğim. üç kere beş on beş, bir de ekliyorum. on altı bölü beşmiş. Bu neymiş? on altı bölü beş. Şöyle parantez yazalım. on altı bölü beş diyelim. Diğerine bakalım. iki tam dört bölü beş. Onu da geç. iki kere beş on. dört de eklersek on dört bölü beş. Bu da neymiş? Parantez içinde on dört bölü beş yazalım. Ve küçükten büyüğe demiş. En küçüğümüz ne? on dört bölü beş. Onun önceki hal neydi? iki tam dört bölü beşti. Daha sonra kim var? on altı bölü beş. O da neydi? üç tam bir bölü beş. Daha sonra bakıyoruz. on yedi beş, on yedi bölü beş ile yirmi bölü beş kaldı. Nedir? on yedi bölü beş küçüktür. Ve diğeri de nedir? yirmi bölü beştir sevgili arkadaşlar bu şekilde. Mutlaka dediğim gibi eğer tam sayılı ve bileşik